Bakın e, tartıştığımız konuda yani niye bugüne kadar çıkmadı da yeni yeni çıkıyor? Şimdi Akıncılar davasının gerekçeli kararında bunların ayrıntıları var aslında. Yani öyle hücreler kurmuşlar ki mesela örneğin C N N'de çalışıyorsunuz. İki tane hücre var ve bu hücredekiler birbirlerini tanımıyorlar. Yani öyle bir örgütlenmeye gitmişler. Şimdi bunu askeride düşünün. Adam belki yandaki adam da FETÖ'cü, o da FETÖ'cü.
Ve haberi yok bundan.
Ama ayrı birimlerde oldukları için kimse kimseden haberi yok. Yani böyle bir süreç.
İnanılmaz.
Şimdi niye e, tehlike yaratır? Oraya gideceğiz. Şimdi Biden ilk uluslararası toplantıda bir açıklama yaptı. Dedi ki Amerika geri döndü dedi.
Evet.
Şimdi Amerika'nın geri dönmesi demek ne demek? Şimdi geçmişe bakıyoruz. Yani Gladio, yani Türkiye'deki olayları on iki Eylül'ü biliyoruz. Bizim çocuklar başarmıştı. Dünyanın değişik yerlerindeki örtülü operasyonları biliyoruz. Cinayetleri, darbeleri hepsini biliyoruz. Şimdi bunları ne zaman değiştirdiler? İşte Reagan döneminde seksenden sonra Project Demokrasi diye adlandırdılar. Adını da Reagan vermişti. Yani artık o darbe döneminden e, sivil toplum örgütleri yöntemiyle işte sivil örümcek ağlarıyla örerek ülkeleri yönetmek gibi ya da ele geçirmek gibi bir taktik izlediler. Ama bundan da vazgeçmediler. Şimdi e, bu çerçevede Amerika geri dönünce insan huylanıyor. Yani <laughs> şöyle huylanıyor. Şimdi şu, şu anda herkes neyi konuşuyor? Erken seçimi konuşuyor değil mi? Ve Biden de bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Türkiye'de politikamız belli. Bunu seçim öncesinde de söyledi. Amerikan seçimleri öncesinde, sonra da söyledi.
Neydi?
Muhalefet.
Biz dedi muhalefete destek vereceğiz. Evet. Yani e, işte bir anlam şeyden e, Avrasya ile ilişkileri geliştiren, İran'la Rusya ile ilişki kuran, efendim bölge ülkeleriyle inisiyatif kullanıp bölgesel sorunları bölge ülkeleriyle çözen, işte Dağlık Karabağ'da olduğu gibi işte İran, Azerbaycan, Rusya müdahale edip oradaki e, Dağlık Karabağ'ın işgaline son veren.
Evet.
Yani bu tür politikaları bölgesel politikalarla e, yapacağım dedi. Şimdi bu süreçte e, tabii Amerika'da kendine göre çözüm arıyor. Ne, nedir? Türkiye öyle rastgele bir ülke değil. Doğu'nun şey, bölgesinin en kritik ülkesi ve Rusya için de önemli, İran için de önemli, Orta Doğu için de önemli ve büyük bir ekonomi. Yani öyle çok da küçük bir ekonomi değil.
Tabii.
E, şimdi burada e, kendi istediği iktidarlar olsun istiyor. Şimdi buradan baktığımız zaman şimdi muhalefete bakıyoruz. Muhalefet FETÖ konusunda biraz önce de arkadaşlar söylediler. Artık K Y K ile e, haklarında dava sonuçlanmış olsa bile Görevden alınmışları göreve iade etmek konuşulur hale geldi. Şimdi bu şeyin isteği değil.
Muhalefet zaten mücadeleye de destek vermiyor dedi hem
İşte bunu
Evet,
İdris Bey hem de Latif
kastediyor.
yani tam
Bey.
C H P Genel Başkan Yardımcısı.
tersi, tam ki manzara söz konusu. Şimdi Enver Altaylı diye bir isim var. Şu anda FETÖ'den yargılanıyor.
Hı hı.
Ee, bunun ilişkilerine bakıyoruz. Ya öyle bir adam ki, diyelim ki İyi Parti'nin en kritik yerinde görevli adamıyla teması yoğun. Hatta onun oraya girmesinde ön ayak olmuş. Bir bakıyorsun işte ana muhalefet partisinin danış, genel başkanının danışmanıyla bin yüz küsür tane görüşmesi çıkıyor kayıtlarda. Şimdi bu ne iştir? Yani bu nasıl bir şeydir? Enver Altaylı kim? Ben bunu tesadüfen bin dokuz yüz doksan iki yılında Özbekistan'a gitmiştim. Ee, Özbekistan Devlet Başkanı'nı ziyaret ettik. E, dediler ki burada bir Türk danışman var. Ne alaka dedim ben şeye. Dediler ki Türktür falan. Kimdi baktım Enver Altaylı. <laughs> Özbekistan Cumhurbaşkanı'nın odası şurası, hemen yan tarafında odada <laughs> Enver Altaylı var. Yani Amerika'nın o Sovyetleri dağıttığı dönemler bunlar. Yani o dönemlerde. Şimdi ben tabii Enver Altaylı'yı FETÖ'cü falan demiyorum. Enver Altaylı daha üst görevde birisi. FETÖ'yü kullanan adam. Yani FETÖ'ye Orta Asya'daki görevleri veren birisi.
Aynı yere çalışan diyor.
Evet. Yani Kaşif Kozinoğlu öldürüldü biliyorsunuz. Herkes biliyor. Kaşif Kozinoğlu bunları e, el yazısıyla yazdığı notlarda birçoklarını anlatmıştı. Onlar kitap olarak da çıktı. E, şimdi buralarda mesela FETÖ'ye karşı bırakın duyarlılığı, hassasiyeti tam tersi bir manzara gözüküyor. Yani e, bir anlamda ittifak havası esiyor. Şimdi bu açıklama hepsini göreve döndüreceğim demek ne anlama geliyor? Bu anlama geliyor. Mesela yine bir e, sanatçımız e, geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve dedi ki orada bu Fethullah meselesi FETÖ falan gibi kimse benim ağzıma böyle bir tabiri takamaz dedi. Ondan sonra da Fethullah Hareketi diye açıklamalarına devam etti. Şimdi yani FETÖ'ye, FETÖ niye FETÖ? Açık adı ne FETÖ'nün? Fethullahçı terör örgütü. Bu adam ne yapmış? İşte sorularımızı çalmış. Bütün çocuklarımızın geleceğiyle oynamış. Kendi sadece örgüt adamlarını yerleştirmiş. Ee, Ergenekon balyoz davalarının kumpasları kurmuş. Türk ordusunu perişan etmiş. İşte birçok insanın başını belaya sokmuş. Yani e, on beş Temmuz'un Temmuz'un önünü açmış bir kere. Yani böyle bir adamı hala FETÖ diyememek gibi bir sıkıntı var. Şimdi böyle olursa eğer, diyelim ki iktidar değişti, muhalefet de iktidara geldi. Böyle bir anlayışla FETÖ'ye bakarsa, suç örgütü değil de, suç örgütü değil de, ya mağdur olmuş çocuklar gibi olaya yaklaşırsa, şimdi yaşadığımız şu olaylar biraz önce e, albayımın da tecrübelerine dayanarak anlattıkları ve olayı yakından takip ediyor. Onları da yan yana koyarsak hakikaten Türkiye için yeni bir tehdidin, yeni bir şeyin önü açılmış olur. Bu nedenle çok tehlikeli bir hale gelir.
Yani yeniden güçlenir mi diyorsun?
E güçlenebilir. Böyle davranırsanız ben olsam da güçlenirim.
Şuna, buna yönelik de mesela FETÖ'cülerin bir tedbiri var.
FETÖ'nün...
Onu da ben burada bir anlatayım işte, yani kısaca değineyim en azından.
Evet, buyurun.
Ee, bunlar işte şeyleri e, da, itirafçı olanlar dahi bir, bir kısmı e, sonra inkar etmeye de başlıyor. Yakalananlar mesela şu anda e, kağıt üstünde şey üzerine ifadelerinde e, böyle bir cemaate kendilerinin tabiriyle üye, mensup olduklarını vesaire bunları söylüyorlar ama bu şeylerin yani görüntüde olsa, görüntüler açık olsa da inkar ediyorlar vesaire. Bunlar hep mahkeme tutanaklarına böyle geçiyor. Bunun nedeni de şu. Yani yarın bir gün iktidar değişirse buna güveniyorlar çünkü açık net buna güveniyorlar. İsmet Bey de söyledi. Yarın öbür gün iktidar değişirse mahkemeler bakın biz inkar etmiştik, kabul etmemiştik deyip çıkmayı planlıyorlar. Bütün hikaye bu.
Yani hazırlıklar yapılıyor şu aşamada. Zaten son günlerde e, özgüvenlerin artması ve işte risk alın, <clears throat> koruyun adamları, gerekeni yapın diye tehditler e, bu e, sürecin bir parçası. Yani Amerika geri dönerken bunlar da geri dönmenin hayallerini kuruyorlar. Ha, Türkiye'de başarılı olurlar mı? Şunu söyleyeyim, bence çok zayıf. Neden zayıf? Birincisi, dayandıkları güç dünya çapında geriliyor. Yani Amerika geriliyor. Eski Amerika değil. İkincisi, Türk halkı on beş Temmuz'dan sonra çok bir bilinç, bir bilinç sıçraması yaptı. O sıçrama nedir? Yani şimdi bizim gençlik yıllarımızda e, genel manzara şuydu. Muhafazakar kesimler genellikle Amerika'ya yakın dururdu. İşte efendim solcu kesimler kahrolsun Amerika diye yürürdü. Şu anda muhafazakar kesimler kahrolsun Amerika noktasına gelmiş vaziyette ve çok geniş bir kesimi kapsıyor bu. Ee, o nedenle yani Amerika'ya karşı duran veyahut da Amerika'nın e, beraber çalıştığı insanlara karşı duran toplumda çok ezici bir çoğunluk var. Evet. Bu nedenle bunlara fırsat vermez ama e, örgütlü gruplar her zaman küçük de olsalar ciddi sıkıntılar yaratabilirler.
Katılıyorum.